Dolar yükseldiği zaman TL bazında zaten diğer yabancı para birimleri doğal olarak yükselecektir. Ancak parite dip seviyelerde olduğu için paritenin etkisiyle dolardan fazla kazancı olan yabancı para birimleri olacağını düşünüyorum. Gümüş yine altın gibi manipüle edilmiş, baskılanmış değerli bir emtia. Bu kadar yüksek enflasyonun karşısında altın, gümüş gibi emtiaların baskılanması zaten mantık dışı, yorum dışı. Yani bunun mantıkla açıklanan bir tarafı yok. Ancak merkez bankaları kontrollü bir şekilde işte kripto para piyasasında altın ve gümüş gibi emtiaları baskıladığı için ve enflasyonla mücadeleyi tercih ettiği için bu tarafta bir baskılanma söz konusu. Ancak bugün ons gümüşte 18.78 dolar seviyesi var. Dolar kurunda da tekrar 18 lira seviyesi var karşımızda. Az önce ifade ettiğim gibi yılın son çeyreğinde 20-21 aralığında bir kur bekliyorum. Bu haliyle de gram gümüşün hızlı yükselişlerine mutlaka neden olacaktır. Asıl sürpriz şu, daha önceki yayınlarımızda izah ettim. Benim için asıl sürpriz yıl sonuna kadar gümüşün ons fiyatında 10 dolarlık bir atak bekliyorum. Önemli olan bu. Yani ons gümüş aslında gram gümüşün kurtarıcısı olacak ve gram gümüşü ciddi anlamda destekleyecek. Hatta bugün yine gümüşün ons fiyatı ve gümüşün gram fiyatı rasyodan kaynaklı altına kıyasla pozitif ayrıştığını gözlemliyoruz. %1.32'lik bir değer artışı gümüşün gram fiyatında, %0.86 değer artışı gümüşün ons fiyatında. Yeterli mi? Tabii ki değil. Ancak yine Emre Bey ve arkadaşları şunu da mutlaka gözünde bulundurması gerekiyor. Ne kadar çok baskılanmış enstrümanlar varsa onun patlaması çok hızlı oluyor. Yani sabır isteyen bir emtia, sabır isteyen bir süreç ama sonuca baktığınız zaman da günün birinde herkes şunu mutlaka diyecektir. Sepetimde keşke benim de gümüşüm olsun. Yani gümüş sabır isteyen bir yatırım aracıdır ama yukarı yönlü hareketler yıl sonunda yine öngörümde hem ons bazında hem gram bazında herhangi bir değişiklik yoktur. 17-18 lira aralığındaki fiyatlamanın mantıken açıklaması zaten içeride kur şoku. Yani içeride CDS risk primimiz ciddi anlamda yüksek, jeopolitik riskler yüksek. Zaten içeride ekonomi politikalarında yanlış kararlar zaten sık sık alınmaya başlanmıştı. Ve bu 17-18 lira aralığı zaten içeride makul fiyatlar içerisinde. 18 lira seviyesinin üzerindeki atakları da manipülatif ataklar ve sağlıksız yükselişler olarak görürüm. Neden? Ben dolar endeksinde tekrar 105 ve 104.50 seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olabileceğini tahmin ediyorum. İçeride de 18 lira seviyesinin üzerinde ataklara yine müsaade etmeyecek olan bir Merkez Bankası ve Hazine Maliye Bakanlığı mutlaka olacaktır. Kuru konuşurken şuna da çok dikkat etmek gerekiyor. Türkiye seçim sürecinde, Türkiye yaz tatili sezonunda şu anda döviz girdimiz var. Turist sayısında ciddi bir artış var.
Ve piyasalarda şu anda döviz kurunu ciddi anlamda yukarı yönlü ataklarını destekleyecek bir neden de yok. Ben 17-18 lira aralığının ki 18 seviyesinin üzerinde oldukça riskli olduğunu düşünüyorum. Ama yine de ikinci kez bunu uyarımı yapmış olayım. Yılın son çeyreğinde 20-21 lira aralığını bekleyen bir kişi olarak bunu söylüyorum. Ben bireysel olarak, kişisel olarak bu seviyelerden dolar alırım, kazanırım, şöyle yaparım, böyle yaparım diyen bir yatırımcı değilim. Ben bu seviyelerden orta ve uzun vade karar almayı tercih eden ve dolar karşısında diğer yabancı para birimleriyle ilgilenmek isteyen bir yatırımcı olurum. Ama 17.90, 17.80 teknik olarak tabii ki 17.80 lira seviyesinin üzerinde köpük bir fiyatlama olarak düşünürüm. Ve getiri anlamında da velev ki 18 lira seviyesi kırıldı. Yukarıda 18.50 lira seviyesi var. Bu aradaki bant hem riskli olacağı için hem de satış için fırsat bulamayacakları için burada ciddi bir kayıp da söz konusu olabilir. Ama ben alırım, önemli değil. Yani ben 18 lira seviyesinden bugün dolar alırım, sorun değil. Yılın son çeyreğine kadar, Aralık ayına kadar beklerim. Evet, bir kaybınız olmaz ama kazanca baktığınız zaman da diğer enstrümanlara kıyasla çok da bir kazancı olacaklarını düşünmüyorum. Önce ons altında başlayalım. Şu an itibariyle 1720 dolar seviyesinde 1680-1780 dolar aralığına sıkıştı. Daha önceki aylarda ben FED sonrası 1780-1880 dolar aralığını bekliyordum. Ancak yine bu baskılanma, manipülatif fiyatlama yine devam etti mantıksız bir şekilde. Şu anda 1680-1720 dolar arasında sıkıştı ama ben FED sonrası özellikle 1760 devamında 1800 dolar seviyesine hedef alan bir ons altın karşımızda olabilir diye tahmin ediyorum. Bu da elinde dolar bulunan yatırımcısının bugün ve yarın dikkatli olması gerektiğini, tek bir hamleyle bu süreci değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer öngörüm de gerçekleşirse. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç hafta içerisinde 1760-1800 dolar seviyesi hedef olabilir. Velev ki tekrar bir baskılama devam etti. Aşağıda 1680 dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Ancak 1700 dolar seviyesinin aşağısına sarkması için veya bunu manipüle etmeleri için de herhangi bir neden yok. Çünkü bugüne kadar biz dünyada, Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdeki enflasyonun nasıl patladığını gördük. 40 yılın zirvesinde olan bir rakamsal değer var karşımızda. Buna rağmen en kötülerinde en zirveyi görmesi gereken emtia fiyatları baskılandı. Ve dolayısıyla dolarla ilişkilendirmek de gerekiyor bunu. Biz Mart ayında, yılın ilk çeyreğinde 2058 dolar seviyesine kadar yükselmiş olan bir ons altını konuşuyoruz. Ve Mart ayında işte 40 yılın zirvesinde olan bir Enflasyon yoktu karşımızda ve dolayısıyla bugünkü rakamsal değerler benim nazarımda kişisel olarak orta ve uzun vadeyi göz önünde bulunduran, yani 6 aylık ve 1 yıllık süreci göz önünde bulunduran yatırımcısı için fiyatların oldukça makul olduğunu bana gösteriyor. Ben FED sonrası altının ons fiyatında yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığını çok güçlü görüyorum. Gram altın TL fiyatını her ne kadar şu anda ekranlarda 986-990 lira seviyesinde olduğunu gösteriyorlarsa da şu anda gram altın TL fiyatının 1000 lira, satışının 1004 lira olduğunu özellikle belirtmek isterim. Ve yine sevgili arkadaşlarımıza şunun bilgisini vermek isterim. Ekranda, bilgisayarda görmüş olduğunuz veya televizyonda görmüş olduğunuz rakamları lütfen bir an önce unutun. Ben bunu yaklaşık bir aydır sık sık uyarısını yapıyorum. Böyle bir fiyat yok. Şu anda dolar TL kurundan destek aldığı için gram altın TL fiyatı 1004 lira seviyesinde. Daha önceki yayınlarımızda ve daha önceki sohbetlerimizde 950 bin lira aralığından kademeli alım yaparak bu işi bitirmek gerektiğini, 950 lira seviyesinin altında gram altın almak için mümkün olmayacağını ifade etmiştim. Yine aynı düşüncem, aynı öngörüm devam ediyor. 950 lira seviyesinin altında bir gram altının mümkün olmayacağını bugünkü ekonomik koşullarda tahmin ediyorum. Bir sonraki ataklarda 1050 lira seviyesi, ondan sonra 1200, yıl sonuna kadar da 1450 lira seviyelerini bekliyor olacağım. Ama bugün, yarın veya bir hafta içerisinde hemen gidelim 1004 liradan gram altın alalım mı? Bence doların düşmesini beklemek biraz daha mantıklı. Eğer sepet yapmamışsa, yani sadece gümüşe yatırım yapıyorsa farklı enstrümanlara da yatırım yapmalı. Altını yoksa o %30'uyla altın almalı. O %30'uyla eurosu yoksa euro almalı veya sterlin almalı. Yani mutlaka çeşitlendirmeli. Bunun tavsiyesini özellikle belirtmek istiyorum. Gram tarafında benden mesela oldukça ucuz bir maliyet yapmış. Ben en son TL bazında 11,65 lira seviyesinde bir maliyetim vardı gümüş tarafında. Ama Emre Bey daha düşük seviyelerden, şanslı olanlardan daha düşük seviyelerden alım yapmış. Bence makul fiyatlamalar. Dediğim gibi bu fiyatların ben düşük kalma olasılığını çok zayıf görüyorum. Yukarı yönlü hareketler Eylül itibariyle daha agresif olabilir. Resesyon fiyatlaması, gıda krizi, enerji krizi, jeopolitik riskler ve öngöremediğimiz, şu anda konuşamadığımız veya dünya ekonomilerinde konuşulmayan birçok etkiden dolayı yine emtia fiyatlarında ciddi ralliler bekliyor olacağım. Gram altın TL fiyatı 950 lira seviyesinin altından alamayacaksınız iddiamı halen yine tekrar etmek isterim. Her ne kadar ekranlarda 950 gösterseler de yine serbest piyasalarda, bankalarda bu kur 970 lira olacaktır. Ekranda kuru 970 gördüğünüz zaman da 990 lira olacaktır. 1000 lira seviyesinin altında sarkmalar kademeli olarak bence bir fırsat. Ama gram altın yatırımcısı önce dolar TL kurunu yakından takip etmeli. Çünkü gram altın TL fiyatının kurtarıcısı şu anda dolar kuru.
Dolar kuru nereye? Gram altın oraya. Dolar TL kurunda bir geri çekilme gördüğümüz zaman gram altın TL fiyatında 1000 lira seviyesinin altına bir geri çekilme göreceğiz. Ancak ben bu ay itibariyle ben gram altın TL fiyatında 950 lira, yani Temmuz ve Ağustos'u kastediyorum. 950 lira seviyesinde altında bir gram altın beklemiyorum. Kademeli almak suretiyle mesela tutmuş kaçtan almıştı? 11-18 liradan, 10-60 küsür liradan böyle bir kademeli alım yapmış. Gayet de güzel. İşte diğer arkadaşlarımız da altın tarafında, gram altın tarafında mesela 970 rakamını gördün, alacaksın. 990'ı gördün, alacaksın. Böyle parça parça almak daha kıymetli olacaktır. Ama Ağustos'tan sonraki süreçlerde az önce telaffuz ettiğim rakamlar var. Mesela 1050, 1200, yıl sonuna kadar 1450.